Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Süper 1 oynuyoruz.
Abi.
Ve Ali Hamza ve Alperen'leyiz arkadaşlar.
Abi. Sen de bu artık biliyor musun?
Arkadaşlar ben bir önceki videoda kurşun geçirmez yeleği çıkarmak istiyorum dedim.
Baksana. Tamam.
Son şeyde de çıktı arkadaşlar. Ali Hamza neredesin? Ali Hamza nereye gideceğiz şimdi söyle bakalım.
Köstebek madenlerinde şeye gidek.
Neye?
Köstebek madenlerine gidek.
Tamam.
Ya da yok ya, sen göstermiştin.
Abi bak.
Astral tapına gidek.
Evet.
Bak.
Ben de orada video açılışı yapayım.
Abi ya ben karakterimi
Tamam.
Tamam.
değiştirdim.
Ay ben değiştirsin Yaman.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Ali Hamza'nın, Alperen'in ve benim kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim kanalımın adı değişti. Ali Oyunda oldu. O şey oluyor. Dur neydi?
Arkadaşlar benimkinin de kapak fotoğrafı değişti. Onu ben şurada bir göstereyim. Alperen sana vuracağım şimdi. Çünkü uyuyorsun.
Uyuması önemli değil.
Evet arkadaşlar bakın benim şey oldu. Eğer bulamıyorsanız şu oldu. Gördüğünüz bu oldu. Kapak fotoğrafı. Arkadaşlar.
Abi bana yemek ver.
Birazcık sesini açtım arkadaşlar. Neyse ben karakterimi değiştireyim.
Ya ben bunu kaydedeyim.
Arkadaşlar ben kovandan mor ayıyı açtım arkadaşlar. Arkadaşlar hangi ayı olsam ya? Ali Hamza sen seç.
Ben de söyleyeyim. Ay yok dur.
Tamam.
Tamam. Aa, onun ya da şu yok bu.
Tamam bu olur. Evet arkadaşlar. Ali Hamza ile Astral Tapınağa gidelim.
Bunu bir Ayten gel.
Dur bekleyin.
Arkadaşlar bakın şimdi uçuş tekniği. Ah! Arkadaşlar. Şu an uçamadım, o yüzden sinirlendim birazcık.
Ben bu karakteri kaydettim, şimdi çıkarıyorum.
Nereye? Neden? Ha.
İşte şu karakterimi yapacağım. Şu karakterimi yapacağım.
Ben altın karakteri yapacağım.
Bu karakterimi yapacağım.
Tamam.
Yapmak ister misin?
Bakayım aynıları varsa yapayım. Tam yapayım, aynılarının hepsi var bende. Evet, Jola mavi. Tamam.
Sen maviye kadar mı şey var zaten.
Mavi, sonra ötek gözlük. Hadi. Arkadaşlar birazcık sinirlendim.
Var mı?
Bakalım tamamdır. Evet arkadaşlar Ali Hamza ile aynı olacağız. Bir kere de ben Ali Hamza'nın karakterini yapayım.
Yani.
DJ kulaklık var mı?
Yok.
Tamam.
Bir kulaklık yerine saç var.
Şey var, taç var. Appa, çok fark var arkadaşlar. Tamam. Ha, dolar kolyesi yok değil mi?
Aa, bir de vampir dişler.
Tamam. O bende vampir dişi yok. Vardı, var bak şuralarda. Mutlaka şuralarda olması lazım arkadaşlar. Vampir dişinin, vampir kafası.
Bir de şey bunları çıkar, bir de şeyi giy.
İşte tamam.
Şu eli giy. Şu el.
Tamam onu giyeriz. Sıkıntı değil de. Arkadaşlar Ali Hamza pelerini almış.
Evet aldım. Abi bir de tam.
Arkadaşlar Ali Hamza gökkuşağı şişka, tamam.
Var var. Sende var zaten.
Evet arkadaşlar.
Aynıyız Yaman'la şu an.
Evet Ali Hamza da Astral Tapınağa gidelim.
Alperen hadi al artık. Yoksa seni çıkartacağız artık.
Hemen.
Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Yani 2 saattir burada takılıyoruz.
Evet.
Yetti canımıza.
Ali Hamza ben videoyu 10 dakika çekeceğim bu sefer.
Ben de 20 dakika çektim.
Alperen hadi. Süre bitiyor.
Ben mi yapmadım? Ay ben uyuyor.
<laughs> Alperen uyuyarak gidiyor. Ben spor arabayı inşallah aktifleşmiştir.
Yoktur, yok yok oğlum. Sende yok.
Var ya ben spor araba oğlum.
Ben hemen geldim.
Arabamı alma.
Alperen spor araba.
Yok. Ay ben çık arabamdan. Çık. Alperen'i atıyorum direkt.
Tam ya tutuyorum.
Hı.
Canım ben de atana bindim.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Alperen arabamı bıraksaydın iyi olurdu.
Bu benim arabam ki.
Ali Hamza dur.
Yaman.
Sen aktifleştirmedin.
Aktifleştirme. Unutuyorum ben ikide. Ali Hamza ben senin yanına geleceğim, onun nasıl yapıldığını öğreneceğim. Arkadaşlar,
Ben de atana.
arkadaşlar mükemmel çalım attım.
Abi atana bineceğim.
Gel gel. Gel gel.
Abi atana bineceğim.
Ya biz Astral Tapınağa gideceğiz.
Ali Hamza bekle be.
Sana göstereceğim.
Nasıl yapıldığını bir öğreneyim.
Tamam.
Arkadaşlar ben Astral Tapınağı videosu çekeceğim. Onu yapamadım diye sinirden patladım.
Ya zaten aşağıya ineceksin ya. Neden?
Doğru mu? Evet, nasıl yapılıyor?
Şundan 3 tane yapıyorsun. 1, 2, 3. Tamam mı?
Tamam.
Bundan da 6 tane yapıyorsun.
3, 4, 5, 6.
Bak şimdi oluyor. Bak gördün mü?
Adam ha.
Lan taşlar ya.
Bizimkinde değil.
Bakın. Ocak.
Seninkinde o.
Bakın. Ocak şimdi.
Alperen sen oradan indin o yüzden. Alperen kayboldu. Alperen kabul edeceksin bunu, tamam mı?
Dur abi. Dur. Hayır ben bir şey bakacağım. Sonra
Arkadaşlar biz buradan... Ali Hamza Bey, Ali Hamza Bey.
Ha.
Ben buradan çıkamıyorum.
Aferin.
Arkadaşlar ben 32 ayda 32 ay yapmayı başardım sonunda.
Ben çıktım.
Abo! Neden?
Değil mi?
Hemen ben
Çıkın siz de.
Lan ben de çıkmışım.
Dur.
Ben çıkmadım.
Ha ben şimdi çıktım.
Arkadaşlar oyun dondu. Ay ben seni almayalım. Biz tek başımıza, biz kendimiz astral tapınağa gideceğiz.
Ya, tam ben de geleceğim.
Ben orada Alperen'i gördüm.
Abi gerçekten ben de geleceğim.
Tamam.
Ay.
Çıkın. Çıkın, herkes oyundan çıksın. Çıkın ya, okey.
Ben yaman.
Alperen.
Arkadaşlar oyun birden dondu.
Alperen beni partiden atsana.
Hı.
Tamam atıyorum.
Alperen at beni.
Mavi olan Alperen.
Alperen hadi at.
Tamam atacağım. Abi neydi?
Şu.
Evet arkadaşlar.
Kolay bir onun atmasını istemesen de. Gir gir.
Ne?
Arkadaşlar olmadı arkadaşlar. Yine deniyoruz. Astral tapınağa gideceğiz.
Aramızda kaç? 25 ya. Arkadaşlar burayı yapamayanlar varsa da gördüğünüz gibi biz böyle yapıyoruz. Parti oluşacaksa yeni parti oluştur.
Ben böyle yapıyorum.
Şey yapacaksa da partiye katılacaksa da partiye katıl. Yani arkadaşlar ne oluyor? Ne? Ne oluyor burada? 57 3. Lan beni de attı şimdi. Bir tek ben kaldım partide.
Tamam ben.
Dur ben çıktım.
Hayır. Ben oyuna girdim.
Tamam dur. Tamam.
Ben atmadım valla.
Dur partiye katıl. 122.
Alperen.
Arkadaşlar o donuyor.
Bu değil artık. Bu.
Kaç?
22 2 22 69 ve 8.
69.
Abi ben yapmak istiyorum.
O arkadaşlar geldik.
Hadi.
Ay ben süre bitiyor hadi.
Ya bu kim ya? Bu keçi beyinle.
Ben mi?
Evet.
Evet sen. Hayır hayır Alperen.
Ben sana ben ne diyeceğim tanışacağım lan?
Bayağı gelsin.
Gelin. Ya ben çıkıyorum ikide bir.
Aslan tapını.
Ya ben oynamayacağım.
Neden?
Ben de
Benim yerim çok oldu. Biz Alperen'le ikimiz oynuyoruz. Yaman'la ikimiz oynayalım. Sen YouTube'a bak biraz. Sonra da oyundan çıkman gerekiyor.
Dur bak. Alperen seni partiden atıyorum.
Abi.
Atması da gerekiyor. Ha.
Sonra beni de alırsın sana.
Evet. Birazdan çıkacaksın.
Evet arkadaşlar ben de çıkacağım. Arkadaşlar sizinle konuşamıyoruz ama bu da birazcık böyle şey oldu. Evet arkadaşlar bu videomuz da burada bitsin. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.